Ne yaptı lan o Tris?
Bence bence verin o kuleyi.
O, o neydi la öyle?
Tris ne yaptı lan?
<laughs> Misklik.
Without delay.
Çok O P'ydi o.
Abi bekleyin, bekleyin.
Buraya çekecekler.
At your service.
Haritada niye ward yok ya?
Bilmiyorum. Şıpırta sormak lazım ona.
Sırf Şıpırt'ın işi mi bu atlamak?
Hiç yani ha.
Bu bir takım çalışmasıdır lütfen.
For Demacia.
Tris ne yapıyor orada tek başına?
Evet.
Battle the infamy.
Godlike baby.
Without delay.
Abi Allah'ını seven üstüme toprak atsın.
To protect our land.
Dostum var ha.
Double kill.
Triple! Aa, öbürü gitmiş. Tüh. Triple o değil, double saydı.
I stand ready.
Allah!
<laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
I bring justice.
Garen bu ya. Yani.
Aynen.
Başka bir şey demiyorum ya.
Oh, bot on numara pushladı.
Forge onward.
O her yer on numara poşlamış lan. Orayı al, ondan sonra bir de git. Onu yık lan o kuleyi. O kuleyi yık la.
Oğlum nasıl yıkayım o kuleyi? Adamlar geliyor.
In the king's name.
Abi yıksaydın gelemeyecek.
Yıksaydın gene geliyor. Boşa, boşa ışınlanmış oluyor.
Hayır gelemiyor.
Gelemiyor. Kule patladı mı o şeyde patlıyor. Işınlamada patlanıyor.
Fear not, I'm coming.
Korkma ben geliyorum diyor Garen. iki bin K para var. Şey iki K para var la.
iki bin K.
Ha iki K.
Oh paraya gel lan. Yemin ediyorum paraya gel.
Harbiden.
At your service.
on yüz bin milyon.
iki, iki mi, iki milyon etmiyor mu ya? iki bin K. iki milyon evet.
Abi D'ye bassana dans etsin ya.
Ee,
Renekton geliyor. Teşko var burada.
Geri çekin biraz.
For Demacia.
Çek biraz geriye çek. Alacaklar ama yani.
Çek geri geri çek.
Alamazlar. Salağa yatın, alamazlar.
bence yapmayın. Bak Tristana yok.
In the king's name.
Bak. Alo. Lux'ın canı az. Bilmiyorum da olay çıkacak gibi duruyor burada. Tamam.
I stand ready.
Oho.
The cursed villain.
Tristana adamı nereye attı ve öldü adam. İnanılır gibi değil.
Without delay.
Üf.
Double kill!
Garen ağlatıyor.
Triple!
Üf. Triple kill.
Triple kill!
Forge
Quadra!
Double. Hadi hadi. Sen her türlü oradan çıkar. Ama kaçacak ki. Uhu. Arkanıza kaçacak. <laughs>
to protect our land.
Arkana kaçacak.
Ya atacağın o flash'ın ben senin.
Yapma ya.
<laughs>
At your service.
Allah!
Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya.
Yam yam.
Quadra kaçtı ya. Yani çakma quadra oldu.
I bring justice.
Adam hala base'e gitmedi. dört, dört bin K parası var herifin ya.
<laughs>
dört bin K ya.
on yüz bin milyon baloncuk oldu adam.
<laughs>
Black Cleaver çıktım. Ondan sonra ne? Randuin mi dediydin?
Bence Randuin çık, daha da ölme amına koyayım.
Ha, ama aktifini unutma onun.
Tamam. Randuin'in aktifi neymiş? Slow movement speed nearby enemy cart.
Atak speed'i falan da düşürüyor.
Tamam.
Fear not, I'm coming.
Komple alayını düşürüyor.
Da baksana. Git farm yap, direkt Randuin çıkacaksın gene.
Nedir la? dört buçuk K şey var. Ee, can var. iki yüz kırk üç armor var.
Forge onward.
<laughs> Adama gelsene ya.
Falanlar filanlar.
Tam bir dönerci ya.
<laughs>
Tam bir dönerci ya.
Oğlum bir de unofficial quadram var lan.
Olamaz böyle bir şey.
Öyle demeyin.
O her oyun
To protect our
Yok.
küfrettiğim Garen bu işte benim ya.
land.
Triple o. Triple unofficial quadran yok.
Ya triple da unofficial quadra abi. Sonuçta Renekton'u da kestim ardından.
Nidalee aldı o kill'i.
Onu Nidalee aldı.
Neyin Nidalee aldı?
Ignite'la Nidalee aldı onu.
Son kill'i Nidalee aldı.
Sen vuramadın orada E'yi.
Fear not, I'm coming.
Vay arkadaş.
Yayını izliyoruz şimdi. Kandırma bizi.
Her şey ortada.
Biz saksı değiliz biz.
I will lead the charge.
Heşko'ya geldik.
Dur bakayım nereye daldı.
E, beni kesemezsiniz ki. Sen kaç. Ben ölmem.
Sen kaç dedin? <laughs>
Ben ölmem kardeş.
Without delay.
Al işte. Troll. Troll budur ya.
Beni öldüremezler.
Lux nereye girdi bakar mısın?
Acaba nereye girdi? Heyecanla bekliyorum.
Acaba nereye girdi? Oo.
<laughs>
Abi tam bir yamyam ya.
Allah!
<laughs> Allah'ım yarabbim yarabbim. Lan bu ne amına koyayım ya.
Gel buraya.
Of.
Violet Bronze üç.
Gel buraya.
Abi sırf Garen ölmemek için neler yapıyor adam bak.
At your service.
Ölmüyorum lan zaten. Giriyorum aralarına.
Hayır hayır adam şey diyorum.
Abi adamın hala üç K canı var ya.
Ya bir saattir fight dönüyor, adamın hala üç K canı var ya.
In the king's name.
Ya yeter.
Allah! Buş.
Yayından rage quit atıyorum.
I bring justice.
Yam yam gibi pushluyor ya.
Buş. Giderim puşlarım burayı da puşlarım valla.
I stand ready.
Lan.
O değil, ne kadar mutlu adam şu anda ya.
Adam çok mutlu şu an ya.
İnanılmaz. Dünyanın en mutlu insanı.
Ya bir taba bas bak, adam madam yok, gebereceksin gideceksin.
For Demacia.
Lan! Lan!
Dedim ve geldiler yani.
Ölmüyorsun ki.
Sen buna şey yap, Zhonya çık.
To protect our land.
Ulan Lux olmasa.
Gideyim Randuin.
Lux olmasa.
Ne Lux, gene ölmem.
Ok. Eşin oku hadi. Yemediler. Gelmiyor mu eşin oku? Öyle bir şey yok. Adamda da şimdi iki milyon K para var ya.
Heh, şimdi ne çıkıyoruz?
Oho.
Randuin'de çıktık.
Randuin'i bitir.
Bitti.
Vallahi bir Kur'an-ı Kerim eksik orada.
<laughs> Bir nazar boncuğu bul abi kendine.
Ya şey çık ya, bir daha bir daha av şey al. Chain Vest al.
Guardian çıkacağım.
<laughs> Nazar boncuğu al aynen.
Chain Vest al, Chain Vest.
Tamam, Guardian Angel çıkacağım.
Spirit Visage falan çık ya,
Without delay.
Yok yok Chain Vest.
biraz Magic Resist'in olsun.
Aynen abi, Magic sistemi çek bir tane.
Ya çekme Magic Vest, Chain Vest.
Guardian çıkacağım, Guardian.
Thornmail çık.
Guardian çıkacağım.
Ya çık Thornmail çık.
In the king's name.
üç yüz on dokuz armor ne la?
Amına koy armor'un.
<laughs>
Armor'u bir tık şey yap, üstüne gelsene armor'un.
Ha, yüzde yetmiş altı.
üç yüz on dokuz.
Şu anda
Forge onward.
yüzde yetmiş altı. Çık çık Thornmail çık.
abi hemen alt tab yapıyorsun, on beş kişiye saldırdığımı açıyorsun.
seksen olsun. Ay. <laughs>
Gitsek ne yapsak?
Justice.
Harbi bu on beş kişiye saldırdım hali var yani.
dört bin altı yüz elli H P.
For Demacia.
üç yüz on dokuz armor.
Dön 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 dön. Vah, vah, buş, vah.
The scoundrels will pay.
Ben şimdi Ayşe'yi ayıklayacağım teamfight'larla.
I stand ready.
Abi çok da yanımızdan açılma ki yani bizim için daha dezavantaj.
Ha. Tamam.
Bak.
Ben bence Tristana'yı koru.
Vile.
Yani
Tristan'ınız yok.
Tristan'a
Nidalee, Tristana yani.
Tristan'ınız yok. Kavga çıkarma.
Fear not, I'm coming.
Bak adam wait mi diyor zaten.
O dans olmadı ama ya.
Your service.
<laughs>
Yakışmıyor.
Yok.
Hoş değil yani.
Evet.
Bakayım.
Selamünaleyküm.
Fear not, I'm coming.
Ne oldu? Garen bir inandı. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum. Vurmadım. Oho.
Victory awaits.
Garen üç kişi kovalıyor. iki kişi ölsün, ölsün bari.
Stun yedim.
Randuin'ini kullanaydın.
Kule vurmuyor ki adama.
For Demacia.
<laughs> Saçma sapan bir şey olamaz ya.
I stand ready.
Oğlum kuleyi yıksana la.
Aro.
Yıktık oğlum, yıktık kuleyi. İnhibi de yıktık kuleyi de.
Forge onward.
Bu Nidala ölmesin.
İdareler ölmesin.
The cur-
Legendary.
Benim daha pasifim var hacı dayı.
Vile scourge.
Bak bak bak. <laughs> Canı gitmiyor ki. Çık abi çık. Nidalee bir can basıyor.
At your service.
<laughs> Adamların yarım saatte kestiği can geri geliyor.
Guardian para yetiyor mu Guardian'a? Yetmiyor. bin sekiz yüz seksen.
Yetiyor galiba ya.
Yok, bin sekiz yüz seksen.
Kaçmış?
Guardian pahalı ya.
Without delay.
dört bin sekiz yüz seksen mi?
bin sekiz yüz seksen.
bin sekiz yüz seksen.
Chain'den upgrade'i.
Abi sen bizi koru orada.
Tamam.
Takıl orada sen. Sen takıl.
In the king's name.
<laughs>
Renek
I bring justice
Çık abi tamam çık.
Adamları korkutuyorum lan.
Renekton kovalayan Garen ya.
to protect our land.
Ya. Base'e gidelim, Guardian çıkalım, hiç ölmeyelim.
Adamlar ölmeyen şampiyon yaptı ya.
Just back full build Tristan'a.
I bring justice.
Bak bakalım bir Garen'e.
Abi botu da şey, bota da al şey.
Botu da upgrade edeceğim de para yok şu anda.
Aynen. Aa olmadı bu. Bak şey kesecekler Drake'i.
In the king's name.
Şey al ya.
Dön geri dön.
Health. Elixir.
Aluruk.
üç yüz otuz iki armor, yüz dokuz magic resist.
I stand ready.
Ay amına.
iki yüz on ikide A D'si var la.
O şu ormandan çıkacak karşıma.
For Demacia.
Jax.
Ha, toplanın bitirin la oyunu. <clears throat>
To protect our land.
Abi bir de gardiyan almış ya.
At birini arkaya lan.
Atamadım ki, kaçtı, zıpladı.
Fear not, I'm coming.
Abi o adam ne yapıyor orada ya?
Bravo Tristan'a.
Legendary! Garen for the win.
Oho.
Abi spin to win ya.
Ölendir.
Hı?
Spin to win diyorum.
Aynen öyle.
Bu ne oğlum? Bir izleyeyim, izleyeyim dedim amına koyayım.
Bana...
Bu ne ki?
He ya. Ne oldu şimdi?
Adamın skora gel şimdi. Kaç?
on beş sıfır on dört.
O ne amına koyayım ya?
Çok asist vermişsin, olmamış o.
Böyle bir şey yok ya.